Merhaba arkadaşlar. Bugün yapı haritası oluşturdum. Tabi yapı haritası öyle değil. Bir saniye arkadaşlar. Böyle yapılar yapıyorum. Siz de bana farklı yapılar veriyorsunuz. Yani ben yapı yaptım mesela, bakın. Bak. Bakın arkadaşlar. İlk başta size şurayı göstereyim. Bakın kaplumbağa var. Bir de orada küçük kaplumbağaları var. Böyle iki arkadaş birbirine sarılıyorlar. Bir tane kafes var fark ettiyseniz. Böyle yapraklarla dolu bir içinde bir papağan. Sonra da çiçek süslemeleri yapıp bir tane köpek yaptım. Evet arkadaşlar. Yani arkadaşlar çok kısacası çok iyi oldu. Çocuk yapısına göre iyidir. Bakın şurada bloklar kırdım biraz. Neyse. Hadi bay. Arkadaşlar.